Arkadaşlar merhabalar. Kredim Benim danışmanlık firması olarak kredi danışmanlığını birebir yüz yüze işlemleri yapmaktayız. Bu işlemleri, kredi işleri yapanları bankacılık deneyimi olmuş, bu işi sonradan öğrenmemiş, vergi levhası finans üzerine kurulmuş ve şubeden onaylı işlemlerle yapanlara gitmenizi tavsiye ederim. Oturup internetten başvuru yapanlara, atıp tutanlara inanmayın. Birebir işlemleri şubeden onay alıp şubeye gidiyoruz. Oturup internetten hesabı aktarma, bilmem ne yapma, mobil şifrenizi almak, bunlara inanmayın. Vergi levhası olmayan, bankacılık deneyimi olmadan bu işi sonradan öğrenenlere de inanmayın, kanmayın, sonra zararlı çıkarsınız. Bankacılık denetleme kanunu gereği vergi tabi olmak zorundalar, finans şirketi olmak zorundalar. Tuğyan Finans.